Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oluştu.
My
Ha, buradan başlıyoruz. Tamam. Ee, kuzenim geçti ilk bölümü story'de. Bir saniye beyler. Hı, geldim.
I'm gonna try to.
Need help? I specialize in rescuing damsels in distress.
You again.
Ha.
Listen, I've got serious problems here. I'm in no mood to be hit on by some movie.
Alt yazıları açmayı unuttum.
Come on. A girl like you shouldn't be wandering around this freak show alone.
Ee,
Look, baby, I can't let you run loose without an escort.
alt yazıları unuttum arkadaşlar.
I don't need an escort. And I'm sure as hell not your baby.
Bırak fight şimdi. Bir saniye arkadaşlar.
Movie.
Evet arkadaşlar, geldim.
Come on. A girl like you shouldn't go alone. Look, baby, I can't let you run loose without an escort.
Siz okuyun alt yazıları.
I don't need an escort. And I'm sure as hell not your baby.
Johnny Cage'in sadece birkaç tane skin'i biliyorum. O kadar iyi oynamıyorum oyunu. Fazla bir şey beklemeyin. Ama en iyi oynadığım hero kesinlikle herkes bilir. Smoke'tan müthişimdir. Aslında Quan Chi'de de müthişimdir ama. İleri doğru ha şöyle. Yani en iyi oynadığım hero benim Quan Chi bunda. Ya.
Come on.
Ya niye vurmuyor ya? X-Ray'ini atmak çok zor Johnny Cage'in. Wins. Ama. Ha, bu da vuruşmuş. Öyle yeni vuruş. Ha tamam, şu, şu vuruş yapmayı öğrendim. Güzel. Lan. İşlemiyor ki herif ya. O güzel combo. Çok güzel combo. Ayağını kırayım direkt.
Ha ha! Not bad for a girl.
Şimdi <clears throat> izleyin buraları. Alt yazılar var, ben konuşmuyorum fazla.
Look, sorry about that.
I don't need your help.
Fine, have it your way. Just leave it to you.
Adam e, efkarlandı.
Fine. Good on to you.
O Kano.
Now that he softened you up, it's my turn.
Not man enough for a fair fight.
I don't do fair.
Heh. Ne yapıyorsunuz lan orada?
Ha, ölmemişiz.
Couldn't have done it without you.
S F is on the way. You won't get far.
Oh, I got a knack for survival. You, on the other hand, are
O kızı kos kullanıyor. Ha, geldik.
Step away from the lady.
Uzaktır lan lan lan.
Fans think my moves are all wire work and special effects. Truth is, I am a special effect.
I am özel efekti bitch. O tuttu. Hem de fena tuttu. Lan öyle değil. Dön. Ayda. Ya.
Come on.
Ya. Yine atamadım X-ray'i ya. Johnny'de hiç X-ray atmaya çalışmayacağım.
Come on.
Kolaya kaçtık. Ya alırım sen de ben. Düş. Şşş, sen hayırdır? Abi nasıl tutuyorsun onu ya? Lan yeter lan. Çat çat. Dur. Ya. O ne uzatıyorum ya. Aa, oha dört bin mi?
Throw that on your Barbie. Shrimp.
Thanks.
No problem. Who is that guy anyway?
Hmm.
His name's Kano. He was an informant in our Black Dragon investigation. Big time arms dealers. Turns out he was their leader, giving us the runaround. A lot of our guys got killed because of him.
So that's not a costume? You're actual military?
Special Forces.
Get out. So you know about this threat to the world stuff, right? Raiden called in the cavalry.
Raiden? No idea who you're talking about. Damn.
He can't be far.
He'll have to wait. I appreciate your help, Sage.
Ne gelecek?
Johnny.
But right now I've got things to take care of. My C O is locked up on this island somewhere. I have to find him.
Chapter iki. Ah, Sonya'yız. Hiçbir skillini bilmiyorum. Deneye deneye görürüm artık. Kime karşı savaşacağım?
Jax, you in here?
Ha, o sesle duyacak sanki. Allah Allah. Lan burası Goro'nun değil lan.
Oh my god. What did they do to you?
Run, girl. Run.
Oh.
Bruce Lee. Do not disappoint. I am being slain.
Let him go! We're not part of your tournament.
On the contrary, you are very much a contestant. You will face Sub-Zero of the Lin Kuei clan of assassins.
Sub-Zero mu? Lan. Al işte gel. Gel.
Feel death's cold embrace. Round one. Fight!
Al işte. Bunun vuruşlarını bilmiyorum lan, bir dakika. Ha, şu zıplama vuruşu. Şunu buldum. Oha. Oha, o tip ne lan? Ha, şu dönme vuruşu. Ha, bu güzel uppercut. O combo. Double uppercut. Uzaktan vurma vuruşu. Ha, buldum. Al, sıçtım. Ya gel hele gel ya. Of. Al öpeyim seni. O lazeri nasıl atıyorum ben ya? Ha, geriymiş, ben ileri basıyordum. Gel hele gel. O X-ray yedim.
Al ben de X-ray atayım. Çat çat çat. Bu da G G.
Sonya wins.
yüzde otuz bir demiş. dokuz hit combo yapmışım ya. Achievement'ı bir vuruşla kaçırmış. Lan abi bunun bir tane dönme vuruşu vardı. Bu değil ya. Onu yemem. He salak he. Oha. Yedim lan. Ha. Lan. Hı, tamam.
Done. We're leaving.
Tamam. Aa, Raiden geldi.
Stand in my way and I'll kick your ass.
A challenge?
No. You will not be the one to challenge Shang Tsung.
You want some too? Fine by me.
Ya Raiden'a karşı oynuyorum. Üçüncü chapter'a geçtiğim zaman videoyu bitireceğim. Ha, öpeyim seni gel. Bir daha öpeyim. No. Lan sen bendensin öküz. İki tane aparkat koyarım ha. Çok güzel lan iki aparkat koymak. Dön. Eyvallah. Abi yapma. Ha buldum onu. Ha. Abo. X-ray. Güzel değilmiş. Adam vurmadan canım gidiyor o derece. Lan ne koyuyorsun? Öküz. Lan ben nereye gitsem yanıma ışınlanıyor ya mal. Çat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hit gibi bir şey olacak.
Sonya wins.
Aa on hit. Oley. <laughs> Achievement aldım.
Round two. Fight!
İlk on üç combo. Dur öpem. Güzel. Güzel. O güzel bu da. G G.
Wins.
Enough of this!
Yeter mi bu kadar amk?
Shield your eyes.
What?
Shield your eyes.
Ha, Jax'ı kurtardık.
Jax, come on, we're out of here.
About time.
Nihayet diyor.
You aided their escape.
You allowed them to escape.
They will not get far.
Bunlar niye savaşmıyor ya?
Come on, Jax, move it! That's an order.
Oh, so you're in charge now?
Special Forces Command, this is Sonya Blade.
<laughs>
Where's that evac? Affirmative. Almost home, soldier. By order of Shang Tsung, no one leaves this island. I don't have time for this.
Abi. Kitana ve Jade geldi.
Round one. Fight!
Niye iki ve bir ya şerefsizler? Birebir gel. Gelemiyor mu? Ha? Lan. Vuruşu nasıl yaptım ben? Vuruşu nasıl yaptım hocam? O tutma vuruşunu öğrensem tek atacağım. Ha, Jade hiç sevmem seni lan, gel. Hiç sevmiyorum seni hiç. Lan yapamadım komboyu. Düşündüğüm şey yapamadım. Neyse dönem. Kafana zıplayan bir daha. Oo. Bir tane daha mı zıplayayım? Oley. Gel. Orada X-ray basardım lan. De boşa gider sonra. Ondan korkuyorum. Şöyle yapsam. Oh güzel. dört hit. Hayır, X-ray yedim. Of. Bu gitti. Şimdi buna X-ray harcayacağız. Abi. Abi. Breaker attım yanlışlıkla. <laughs> Hay kendi beynimi ya. Abi. Hay canım. Hadi. Ölmemiş. Lan. Abi.
Win.
Cücük kadar canım var. Ya.
Two. Fight!
Abi yapmayın şunu ya. Ya gıcık herif ya. Gel gel. Lan niye işlemiyor sana ya? Aa. Abi iki ve bir insafsızlık ya. Durmadan dönerim ben böyle. O breaker yapmasam bendeydi ya. Adam değişin lan. İstemiyorum ki Kitana'yı.
Vur artık. Ha. Ya ben niye iki kişi değilim? Oha. Güzel. Çok güzel daldım. O X-ray. Lan tek gelin lan. Aa, yeter hadi. Geber. Geber artık yani. Sen gittin. Kolay kaldı. Bu çok kolay. İnş canım ya. Hadi öl artık ya. Hayır. Parlama. Parlama ya. Aa, blokladı. Hadi. Hadi onu da öl. Ya. Hala ne oluyor? Aman. Abi sen hayırdır? Abi. Ne yapıyorsun? Abi. Kır ayağını. Heh. Abi ya. İki tane gelsin. Sen gelme, iki tane gelsin. Oo, direkt iki tane geldi zaten. Lan iki ve bir alıyorum. Ya adamlar. Yine breaker bastım ya. Bre Hay, heh, X-ray yemedim. Breaker'dan nefret et. Ya yeter. Aa. Gel gel. Ya sen gelme. Herkes gelsin sen. Ya bu ne? Zıplayıp tekme atmayı biz bilmiyoruz sanki. Heh, daha kolay. Kolaysın değil mi lan sen? Oho, dövdüler ya. Abi. Ya hocam o ne? Abi ya bana ne ya? Hack ya. Bir daha. Ya iki ve bir ne ya? iki ve bir ne? iki ve bir ne? bire bir gelin lan.
Lan teke tek gel oç. Ya Sonya oynamayı da bilmiyorum ki ya hiç. Sen de parlayıp durma lan. Sonya'nın S'sini bilmiyorum. Al, anca dönerim böyle. Ya! Ya abi bu nedir ya? Sen de gel, sen de gel al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum. Ya wake up atak ne ya? Allah Allah. İlla abi illa şöyle döndüreceğim adamı. Allah. Ha, X-ray var. Abi yine breaker bastım ben. Heh, tuttum. Heh. Bir round G G. Hadi ikinci round.
Round two.
Round iki başla. İşlemedi. Yine işte abi. Sıkıştırdı kenara. Hop, sen kimi sıkıştırıyorsun lan? Salak. Heh, tamam. Bu combo yapacağım. Hadi. Ama ya gıcık ya. Beynini ya. Gel gel. Döveyim seni, gel. Ya. Evet arkadaşlar, story modun kötülüğü bir ve iki oynayıp oynamak. Gördüğünüz gibi götüm çıkıyor burada oynamak. Döve döve götüm çıktı ya. Geberin lan. Geber. Lan aa, fake'li tekme attı uç. Ka- kafanı uçacağım ha. Gel. Aa, sen de uçabiliyordun kafama. Ha, Kitana ölmedi ya. Ben de böyle yaparım. Tamam. Oha. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu be. Gördüğünüz gibi çok güzel bir combo yaptım orada. <laughs> sekiz et. Heh.
Sure don't need any more sacrifices like them.
Lan bir kez geberdin salak.
How you holding up?
I'm fine.
Liar.
Neyim ben?
After I get you to base, I'm coming back. Kano's still here somewhere.
Your obsession with him is gonna get you killed.
I trusted him.
Yeah, we all did.
İşte evet, hepimiz geldik.
But I was the one he used.
Heh, geldi.
I think our ride's here.
Gel. Lan. Oç.
No! Damn you!
You have a challenger, Kano.
Pretty boy ain't gonna save you this time.
Sır çocuk bu sefer seni kurtarmış. Yani geçen sefer gebertti lan, yalan seni o çocuk. Salak. Fark etmez kurtarmaması. Ben kendim de döverim seni. O zarif çocuktan ben dayak yedim lo. Abi saygılar. Abi ben demedim. Abi kuzenim ya. Abi kuzenim söyledi. Abi vallahi kuzenim. Gel lan. Sen kimsin lan? Allah Allah. Geri zekalı mıdır nedir? Tek yiyor. Ya ben şöyle gel. Çat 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 çat. Geber. Öldün değil mi lan? Ha. on üç combo. Hop hemen kafaya. Oha na. Kano'yu tutmaya çalışmayacağız ya. Kano çok koyuyor yakından. Ya ben vuruşlarını bilmiyorum ki hiç ya. İyi bilsem. Vallahi Sonya oynamaya başlıyorum ya, yeter. Ne? <laughs> Vuruş bilmiyorum, böyle oynatıyorsunuz bana. Sonya'nın hikayesi. Lan! Kano'nun top vuruşu nasıl yapılıyor? Bunu yapardım. Bunu bilerek. Ya! Dönüp top olma oç. Top herif. Top. Top herif. Top. Za top X'te. Lan, lan X-ray atacak. Vur. Lan. Heh. dört bin gold. Yine bitirdim o zaman bu story'yi.
You're coming with me.
Geliyorsun lan benimle oç. Ya hay Shang Tsung ben seni.
Kano is not your prisoner.
At least help Jax. He needs a medic. Bastard.
Pislik. Piç dedi. Piç dedi aslında orada da.
There she is. Sonya, you all right?
Ha.
Hey, looks like you found him. What's up, Sarge?
Hı.
He's a... Hey, what are you doing?
It's okay. He's cool.
Jax!
Seriously, he's cool.
Hmm.
That's amazing.
Told you. Turns out he's a god.
Thank you, Raiden.
Gratitude is unnecessary.
Hmm.
I have foreseen events, like memories of my future. They lead me to believe that you are all connected to Earthrealm's fate.
What have you foreseen?
In my visions, Shao Kahn becomes invincible. He destroys all life in Earthrealm. We will all die. I believe these flashes are a guide to defeating Shao Kahn, but disrupting the flow of time can have serious consequences.
Sezlerimde.
I'm not worried. I bet you can win this thing no problem.
Unless directly challenged, I cannot participate.
What should we do besides standing around looking pretty?
For now, the tournament must run its course.
All right then. We're with you, Raiden.
Hmm. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. İkinci bölümde görüşürüz.